Kişilik tipinizi nasıl bulabilirsiniz? Öncelikle kişilik tipi dediğimiz şeyi bulabilmek için internette birçok test var. Bu testlerin hepsine girebilirsiniz. Çeşit çeşit yaptığınız testlerden bir sürü sonuç çıkartabilirsiniz. Ama size vereceğim bu test gerçekten yüzde yüz doğru sonuç veriyor. Testimizin adı M B T I. Bu test Myers ve Briggs adını verdiğimiz iki tane kadın tarafından geliştirilmiş bir kişilik testi. Bu kişilik testinin sonucunda siz on altı farklı sonuçtan birine evriliyorsunuz ve bu sonuçları belirlerken sizi aslında dört farklı aşamaya sokuyor. Bunlardan bir tanesi dışa dönük müsünüz yoksa içe dönük müsünüz? Bilgiyi elde ederken sezgisel mi davranıyorsunuz yoksa duygusal mı davranıyorsunuz? Karar verirken mantıksal mısınız yoksa duygusal mı? Yaşam biçiminiz algılayıcı mı yoksa yargılayıcı mı? Tüm bu seçimlerin sonunda on altı tane sonuçtan birini elde ediyorsunuz. Bu testi yapabilmek